Evet, Buster Bilader deneme kupasının final maçında JunkTCG ile beraberiz şu anda. Nasılsın JunkTCG?
Ha, İyiyim Muammer. Aa, bu turnuvaya katılmak isterdim. Do- ye- yalan söylemeyeceğim ama uyumak çok güzeldi.
Anladım. Değil mi?
Onun dışında pre valla Prank Kids'in ben e, finale kadar çıkabilmesine şaşırdım.
Ben de. Açıkçası ben de şaşırdım yani.
Hani
Ya karşısında nasıl oynanacağını bilinmemek üzere mi diyelim.
karşısında da Tofi var.
Nasıl diyelim? Tofi iyi oynuyor çünkü Tofi'ye ben yenildim.
Ya hem sürpriz bir entry'ydi.
Evet.
Evet, Tofi iyi oynuyor ya.
Evet evet.
Ee, Prank Kids hem biraz sürpriz bir matchup'tı hem de hani bu aralar çok şeyden düşen ya low impact olduğu için Ash yerine Gamma girme olayları vesaire oldu.
Hı hı. Hı hı.
Ee, bizim metada da çok Ash veya Skullmeister'ı giren yoktu diye tahmin ediyorum. Ya, o yüzden buraya geldi.
Ben Skullmeister görmedim zaten matchup sonunda. En azından kendi adıma konuşmam gerekirse.
Yani
O bakımdan güzel. Şimdi bildiğimiz kadarıyla Tofi Extra Link destesiyle girdi.
yani
Çünkü benim karşıma gelmişti.
aynen Cyberse oynuyor.
Aynen.
Ee, Tofi'nin Cyberse'u bayağı iyi. O şey yapıyor. İbli ile seni kilitliyor. Sadece link yapacaksın diyor.
Aynen.
İbli ile saldıramıyorsun. Ee, üstüne İbli'yi kullanamıyorsun.
Aynen öyle.
<laughs> O, oy- oyun mekaniğini kırıyor çocuk. Çok şey bir şey o.
Kesinlikle Invoke Mekk-Knight'la girdim.
Şu an
Elim muhteşemdi mesela Second to Go'da fakat hiçbir şey yapamadım yani. Kart oynayamadım. Öyle bir problem oldu.
ya N- Nibiru çekmediğin anda gidiyorsun zaten. Eğer Gamma çekersen de Transcode'da duracağını ümit ediyorsun.
Aynen öyle.
Başka yolu yok.
Aynen öyle. Şimdi Prank Kids. Ya Efe'nin durduğu pozisyon sence şu an nasıl? Şimdi bir Baba Wark var. Bir tane Frenzies var.
Ya e, şu an elinde şey var diye biliyorum.
İki set. Franks ve Light.
E, Lampsies, Dropsies aldı sanırım eline. Ya umarım almıştır.
Hı hı.
Eğer onları aldıysa e, güzel zamanlanmış bir şeyle e, Raigeki ile Tofi'nin turunu çok kolay bir şekilde bitirebilir.
Hı hı. Öyle gözüküyor.
Zaten iki kere Raigeki atabiliyor Miyav Miyav Mo yüzünden.
Hı hı. O da güzel bir eklenti oldu desteğe.
O desteği hani kapışabilecek bir seviyeye çıkardı.
Yani. Evet.
Zaten Miyav Miyav Mo Super Rare olmasına rağmen ilk pre-order'lan pre-order'lar ilk açıldığında altı dolara çıkmıştı tanesi.
Hı hı.
Aa, şimdi Pandemonium'u göreceğiz.
Aynen.
Ve dediğim gibi direkt buradan Raigeki'sine çıkacak.
Burada Battle Butler geldi.
Şu an burada önemli olan şey Tofi'nin e, eğer bir şekilde de olsa hani Link canavarlarını koruyabilirse, belki Nightmare basarsa vesaire.
Hı hı.
Şu an F C'nin ona çıkamadan onu durdurabilmesi gerekiyor.
Evet.
Onun için de biraz hem karşıdaki desteğin böyle birazcık sinerjisini anlamış olması lazım. Hani karşısında nasıl oynanacağını biraz görmesi lazım.
Aynen.
Çünkü bildiğim kadarıyla e, çok yeni Prank-Kids'te.
Hı hı.
Yani çok fazla oynama şeyi olmadı. Şansı olmadı böyle şeylerde. Kompetitif açıdan yani.
Hı hı. Hı hı.
Ama bakalım. Ya bir önceki oyunda zaten Time'dan kazandı. Garip bir oyundu o da.
<laughs> Ya o çok garip bir oyundu ya. Hiç sorma. Adam normal summon Lilith yaptı. Atak vursa kazanacak. Hani atak vurmayı geçtim. Şey yapsa, Hakuero'yu falan çıkarsa yine kazanacak. <laughs> İkisini de yapmadı.
Netdeck'in problemleri.
Yani.
Evet, şimdi bütün e, Roxy's, Fenzies ve Lampsies'in sahaya geldiğini görüyoruz. Ve mezarlığa bir ibli gitti. Mining gibi eş geldi.
Aha. Aynen Mining durdurabilirim onu burada diye düşünüyorum.
Neler oluyor?
Optimization açtı.
Hmm. <laughs> Chat'te de lütfen okuyun şu kartları diye bir serzeniş görüyorum.
<laughs> Abi, klasik Yu-Gi-Oh oyuncu şeysi o. Yani kartları okuyan bir insan daha dünyaya gelmedi.
Gadget geliyor. Gadget güzel bir şey çıkardı burada. Evet, ibli geldi. Burada bir Battle Buster geliyor.
Aa, ge- Aynen tam Gadget'ın Resolution'da bu turunu bitirebilir diye düşünüyorum.
Aynen.
Eğer bir şey daha yoksa Tofi'nin.
Oh, geldi.
Evet, bakalım neler oluyor. <laughs>
İsmail de geldi. Evet abi. Bir Balelynx görmekteyiz. Bu Balelynx'te bir şey değil mi? Ekstra renk için bir basamak olarak bulunuyor destede.
Yalnız güzel maç oluyor.
Aynen öyle.
Hı hı.
Abi şu an burada Efe'nin misplay yapıp yapmaması önemli değil. Çünkü ikinci bir Raigeki var.
Aynen öyle. Şimdi
Yani Chat'in kaçırdığı nokta bu şu an.
Transcode Talker geldi.
Codec Chain bir.
Hı hı, Chainlink iki görecek miyiz Efecik'ten?
Yani Access Code'a çıkıldığı noktada Efe yine pro... Aha tamam.
Tamam. Buradan <clears throat> oynayamıyor diye biliyorum. Cynet Codec target'ını kaybettiği için Search alamayacak.
Şimdi İbli'nin e, acaba Floodgate'ine düşüyor mu? Şu an İbli'yi kullanarak bir target'ı var mı selekte?
<clears throat> İbli'yi evet. İbli'yi nasıl geçecek acaba?
Çünkü bildiğim kadarıyla Prank-Kids canavarlarıyla oluşuyor linkleri. Ve Fusion yapmaması da büyük bir sıkıntı. Bir miyav miyav. Buradan o O <laughs> Ama bildiğim kadarıyla Dragon oynamıyor ama büyük bir sürpriz de olabilir bize bu.
Anacron U F O
Ya, oynamıyor evet.
Tundra Fusion. Buradan O T K çıkabilir miydi diye düşünüyorum. Çıkardı herhalde.
Bir Battle Butler daha geldi. Mezarlıkta da
Efecik yine bir misplay.
bir miyav miyav daha var.
Ya Double Raigekisi olduğu sürece her türlü kazanacak zaten bu maçı. Orası kesin de.
Aynen öyle. Onun yapsa bir şeyler olurdu.
Ve burası game. Yo, buradan kazanıyor.
Aynen öyle.
<laughs> Bol misplay'li bir maç izledik.
Buster Bilader'in tanımı da o değil mi zaten?
<laughs> Yani.
Misplay yapmayanın işine. Evet, şimdi side'lar yapılıyor. Güzel oldu bence. Yani her ne kadar misplay'ler havada uçuşsa da. Yani Code Talker'ın efektini okumamak gibi. Ama yine de şey oldu. Hani Code Talker gitmese bile board kırıldı. Double Raigeki sayesinde.
Aynen. Ya zaten Transcode Talker'da durdurmak çoğu zaman sağlam bir extender yoksa e, desteği neredeyse direkt öldürüyor.
Hı hı. Evet. Aynen öyle. Şimdi bir de bu maçtan sonra şu an sona üç kişi kaldığı için herkes birbiriyle yapacak. Puan alan King of Games unvanına sahip oluyor Discord'da. Ee, bir kontrol destesi var galiba bundan sonra da, değil mi?
Ah, Yiğit Ceren oynuyor.
Hı hı.
Eldlich Zoo oynuyor.
Hı hı.
Ve oynayan kişi Yiğit Ceren olduğu için bir sürü saçma sapan, insanı sinir eden tuzak kartı da göreceğiz.
Evet. O da izleyenler için büyük bir keyif olacaktır diye düşünmekteyim.
Ah, ne demezsin.
<laughs> Aslında şey de yapabiliriz. E, İzleyenler için katıldıkları desteleri de şöyle kenarda falan bir gösterebiliriz. Video öncesi.
Evet evet. Sen hepsinin zaten şeyini almıştın.
Detaylı ya da video sonunda. Aynen, bende var, fotoğrafları var.
Aynen.
Hani detaylı görmek isteyenler için ya video sonunda ya video başında falan koyabiliriz oraya.
Aynen öyle. Ben kazananın kim olacağını çok merak ediyorum.
Şimdi
Gerçekten.
Ya e, şey PranK-KIDS çoğu zaman interruption ölüyor.
ama ben de merak ediyorum. Şu an Efe bir sıfır önde değil mi?
Evet, Efe bir sıfır onda. PranK-KIDS çoğu zaman tek interruption'a alıyor.
Hı hı.
E, Tofi e, Transcode Talker'dan oynayamaz, oynayamazsa onay alıyor. Bence şu an en böyle kazanma şansı yüksek olan Yiğit Ceren.
Evet, Zo zaten o da.
Aynen. Normal Summon any Zodiac Monster diyor adam.
Evet.
<laughs> Overlay, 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 Orb off, attack, main phase two Zeus.
Bitti. <laughs>
Hadi geç.
Game. Bitti. Şimdi ben side'dan mutlaka bir Lightning Storm geldiğini düşünüyorum şu anda. Karşı taraf için. Çünkü
Ee, bence Kaiju side'laması gerekiyor. Çünkü Battle Butler'a çaktığı anda Efe'nin yapabilecek hiçbir şey kalmıyor.
evet.
Ben bakayım da
Battle Bot'ta biraz win condition gibi.
Aynen. Sen bir baksana side'ında neler varmış.
bakayım hemen bir saniye.
Spear mode.
Sarar.
<laughs>
Efe'nin Pandemonium Quick Play olduğu için Lightning Storm'dan kolayca oynayabiliyor.
Hı hı.
Ama bir Kaiju direkt turunu bitirir.
Evet. Öyle bir problem oldu. Şu anda.
Ya da Cosmic Cyclone artı Raigeki bile <laughs> tu- turunu bitirebilir.
Aynen öyle. Şimdi Place oynandı. Çok fazla chainlink çıkaran bir deste Prank-KIDS'e. Yani misplay çok fazla böyle üzerinde tecrübesi olmayana çok vurabiliyor.
Ya zaten e, destede bir yerden sonra küçükleri vuramıyorsun.
Hı hı.
Çünkü Cha- Chainlink üç plays, yok Rocket falan filan derken şimdi de zaten Rocket Ride'ı büyük ihtimal son Chainlink'e koyacak ya da Place'i.
Hı hı. Hı hı.
Hani o yüzden desteği başta durduramazsan sonrasında akıyor.
Evet. O Nibiru gitti.
O konuda Prank-KIDS çok güçlü bir deste. Zaten Nibiru. Nibiru, Nibiru nerede? Aa, elinden ben işledi.
Nibiru demişlendi.
Ben de Tofi reveal'ladı sandım.
Zaten çok da mantıklı değil elinde tutması diye düşünüyorum.
Ya, ya eğer first turn board senden emin değilse.
Ama çok büyük bir avantaj da olabilirdi. Evet.
Chain Link'i almadan Rokket Ride yaptı.
Aa, ha. Hmm, Burada artık e, mezarına karşı bir etki çıkarması gerekiyor Tofi'nin.
Hı hı.
Doodle'u kullandı mı bu tur? İkinci efektini. Aa, şimdi kullanacak.
Sanırım şimdi kullandı, evet. Karşı taraftan bir Nibiru görür müyüz? Öyle bir soru da var kafamda.
Elindeki son kartı bilmiyorsak e, bence görme şansımız şu an Efe'nin turunu bitirebilir gibi ya.
Evet.
Ee, şeyde bu Mert'te şeyler var. Gerçi Mert değil adamın adı da. Neyse. <laughs> Side'ında Cosmic var.
Hı hı.
Ee, Triple Threat mi ne var ya o var.
Hı hı.
Troll almış üç tane.
Hı hı.
Pankratops var.
Hı hı.
Bu Lightning miydi?
Hı hı.
Zeki bu kart- o ondan var.
Light.
Bir de Zeki gel bakayım. Bak bakayım şu karta. Ben onu benim bilmediğim bir kart var burada.
Zeki çağrıldı.
Bu kartın adı ne?
Bilmiyorum, Cyber Support herhalde.
O da bilmiyor galiba. Cyber Support'u. Dur ben bunu hemen şeye yollayayım Yiğit'e. Yiğit sen daha rahat açıkla.
Aynen.
Hemen bakıyoruz.
Dur bakayım şuraya atıyorum. Hatta hepsininkini atayım. Bu Mert'inki ilk attığım.
Hmm. Evet, bu da bir Alexander. Yanlış hatırlamıyorsam. İsmini şu an çok bilmiyorum ama. Kaiju galiba evet.
Signet Vector mu?
Yiğit sana da gönderdim. Bu Mert'inki.
E, Kaiju göremiyorum şeyde. Site'da.
Ee, Code Radiator bunu şey için kullanıyor. Elinden link çağırıp rakibin bir canavarın atağını sıfıra düşürüp efektini engelliyor.
Hı hı.
Ee, Side'da Kaiju olmaması üzücü. Roland Lockbird'unu da çekememiş ve Pankratops'la başlamadığına göre Pankratops'u da çekememiş.
Evet.
Lightning Storm'u da çekememiş. Şu an tek umudu Triple Tactics Talent'a dayanmak.
Şimdiki yolladığım
Ancak Efecik Triple etrafında oynamadı Bobo Bark'la.
Hı hı.
Şu an e, Mert sahasından herhangi bir kart çalabilir diyecektim ki Pandemonium'u kullandı.
Pandemonium'la beraber Battle Butler görüyoruz.
Efecik'in side'ında aynen. Efecik'in side'ında Nibiru görüyoruz. Dark Ruler, Cosmic Cyclone, Triple T ve Red Reboot var. Nibiru'ları side'dan girmiş.
Evet. İlk başlayacağını düşündüm muhtemelen.
Evet.
Çünkü Nibiru yediği noktada biraz sıkıntıya düşüyor.
Ama öyle olmadı.
Combo destesi olduğu için ağır böyle. Hani Alexander'ları var.
Aynen.
Ama ne kadar verimli Nibiru'dan sonra çıkabilir o da tartışılıyor.
Yiğit Ceren'inkileri de
Ve Zoo Eldlich Aynen. Zuel ise main'inde üç Ash, üç Cyclone, üç Book of Moon, üç Droplet, üç Impermanence oynuyor.
Hı hı. Hı hı. Şey.
Ee, side'ında <laughs> iki Dogoran, üç Lancia, üç Droll, üç Lightning Storm, iki Evenly Matched ve iki Dark Ruler görüyoruz.
Hı hı. Oynatmamak üzerine yine. İkili bir şey.
Yani şaşırmadık.
Evenly Matched.
Evet, Sayda kaybı alması bence iyi olmuş. Lazım çünkü gibi duruyor.
Evet ve Prank-Kids'e karşı auto win olacak ona, onun için.
Hı hı.
Battle Butler'ı Efecik direkt shotgunladı Balelynx'in summon'ına ve normalde Ga- Gazel'i kendisi çeken Efecik bu sefer Hard Drawn Gazel'le karşılaşacak.
Hı hı. Üzücü olmalı.
Efecik kötü zamanlamalı bir Raigeki attı. Çünkü buradan Splash Mage e, Transcode yaparak direkt Access Code'a çıkıp ikinci Raigeki'sini de zorlayabilir Tofi.
Hı hı. Evet.
Ama bunu yapmak için yeterli resource'u var mı orası tartışılır.
Şimdi ikinci Balelynx de gelecektir diye düşünüyorum. Gazel'le beraber.
Aynen. Oradan ikinci Bailey oradan direkt Splash Mage'e de çıkabilir.
Diğer Kyber ve
Mezarı spin'e atacak şimdi.
Hı hı.
İki tane Cyberse veriyor ona çalışması için.
Oo.
Ve Ash Blossom.
Evet.
Oo. Güzel bir eş diye düşünüyorum.
Efecik main'inde üç Imperm, üç Ghost Belle, üç Ash, üç Gamma ve bir Called By oynuyormuş. Ee, Gamma bu konumda işlevsiz kalırdı.
Evet.
Ghost Belle Spinny'e giderdi. Ama Tofi zaten Breen'i çekmiş.
Evet.
<laughs> Efecik şu an tamamen kendine karşı oynuyor gibi hissediyorum ben.
Tamamen öyle. Şimdi zaten ikili Splash Mage materyalleri sağda.
Aynen. Buradan bir sonraki hamle direkt e, Access Code'a tırmanmak olabilir.
Codec.
Avramax'a tırmanmak olabilir. Şu an buradan yapabileceği bir sürü şey.
I P Armor, evet. Code Talker geldi. Codec çalışıyor.
Klasik Code Talker combo. Aynen. Ona searchlemesi için bir microcoder verir.
Hı hı.
Microcoder'la Cynet Optimization eline alarak e, Access Code Play'ini yaptıktan sonra ekstra normal summon'ıyla oyuna devam edebilir diye düşünüyorum.
Ama Battle Bot'ların konumlandırılması birazcık daha iyi. Yani ekstra linke çıkamaması adına.
Ya bu sefer de Mert'in Link Hook'una Fancies koyduğu için yine aslında çok bir şey değiştirmiyor.
Evet. Tam karşısında.
Aynen. Şu an Access Code çıkıp Butler'ı patlatsa ve bir Xcode Talker'ı bırakıp zone'larını kitlese Mert'in sadece ekstra Monster Zone'u kalmış olacak. Ya, Efe'nin pardon.
Aynen öyle.
Tofi main'dekinde üç Nibiru, üç Ash Blossom, bir Called by the Grave oynuyormuş. üç tane de Impermanence. Imperm aslında Doodle Doo'yu atabilirdi. Çekmemiş. Cold Bay'ı da çekmemiş. Ash'i de çekmemiş. Nibiru'yu da çekmemiş.
Oo.
Hı hı.
Imperm.
Imperms geldi.
Aha.
Buraya bir Imperm geldi.
Bunu beklemiyordum.
Ama başka set ne olurdu bu destede?
Pandemonium olabilirdi.
Belki bir Pandemonium, evet. Time'a ne kadar kaldı diyor chat. İsmail, time'a ne kadar kaldı?
Ee, güzel. Hemen bir dakika başlangıç saatine bakayım.
Tofi dediğimiz gibi de yaparak Access Code Play'ine gidecek.
Access Code'a çıktı. Ve şu an Efe'nin yapabileceği çok fazla bir şey yok aslında.
Ee, altı ellide daha var zamanımız.
O. Bir Battle Butler gördük orada. Access Code'lar. Oo. <laughs> Monster Reborn.
<laughs> Yani hiç şaşırmadım.
Aa, neler oluyor? Access Code geldi. Evet. Battle Butler da gitmiş oldu. Şu an üç tane canavar patlatabiliyor. Ve response veremiyorsun.
Ee, Access'in o efekti sadece link çağrıldığında oluyor diye biliyorum.
Aa, evet.
Aa, bir dakika bakayım. Ee, you can be... Hayır. Evet. e, şu an F C'nin tüm kartlarını patlatabilir. You can Banish One efektini kullanacak.
<laughs> Evet evet evet.
Atak güçlendirmesi olmasın.
Ama on bin canı var şimdi. Time oynanırsa yedi bin beş yüz. Pranks.
On- on altı dakika var sürenin dolmasına.
Hı.
Sizce kim kazanacak gibi duruyor?
Ee, e, bence bu pozisyondan bu pozisyondan Efecik kazanabilir gibi geliyor bana.
Çok fazla interrupt ya.
Ancak e, Prengits'lerin yok olmasını ne önledi?
Ee, şey attı sanırım. Plan.
Ha, anladım.
Evet. Ve bayağı düşürdü atak.
Miss tek kişi Efecik değilmiş.
Evet. <laughs> bin yedi yüz ataklı bir Access Code'lu var.
Bir yandan da tüm resource'larını yenilemiş oldu.
<laughs> Evet ve devam edebilmek için hiçbir extender'ı yok.
Tekrar bir miyav miyav. Rockpiece banishlendi ve bir kart çekildi. Lampsies. Gerçekten gergin bir maç oluyor. Şu an neyin ne olacağı hiç belli değil.
Evet.
Time'a da bayağı var.
Prank-Kids'in bir güzel yönü de canını yüksek tuttuğu için şeyde e, time doldurucu oluyor.
Çok rahat time oynayabiliyor.
Aynen.
Efecik o konudan bayağı şanssız şu an.
Place Chainlink üç. Bir
Ve buradan kolay bir O T çıkacak diye düşünüyorum ben.
Set ne? Ben o seti merak ediyorum.
O set bence bir bait için kullandığı Cynet Spell Trap olabilir. Cynet Optimization olabilir.
Hı hı.
Search'lediğini gördük çünkü.
Ya da bir Imperm de bekliyor olabiliriz oradan.
Yani.
Henüz Imperm'ler kullanılmamış gördüğüm kadarıyla.
Cynet Conflict de tutuyor olabilir. Çünkü sahasında Access Code Talker'ı tutuyor.
Evet. Oo, Toad geldi.
Ki Cynet Conflict. Aa. <laughs> E, Hard Make Toad abi.
Evet, Toad oynandı. Kesinlikle öyle.
İki drop Seas'le. Acaba buradan O T K'ye çıkabilecek mi? Beni meraklandıran kısım o şu an.
O T K değil belki ama avantaj kazanabilir.
Maçın kontrolü elinde zaten.
Evet.
Bir Prank-Kids canavarı daha searchleyecek şimdi.
Bir Dropsies daha aldı.
Son drop season'ı aldı.
Hı hı.
Sahasında Fancies, Lampsies, elinde drop seas.
Oo.
Buradan bir Battle Butler'a gidebilir.
Bir Pandemonium.
Ve dediğimiz gibi Battle Butler'a gidecek.
Aynen öyle.
Buradan sahasına üç tane daha Prank-Kids canavarı çağıracak. Ve eğer son kart Cynet Conflict değilse buradan O T K'ye çıkıyor.
Aynen öyle. Bir interruption göremedik.
Bir yandan can puanı almaya da devam ediyor Efe.
Tabii. <laughs> Olur da time'a kalırsa diye bir Thunder Dragon Fusion.
Evet.
Thunder Dragon Fusion geldi.
Thunder Dragon Fusion'ı hard open'ladı. Anaconda'ya da gereği kalmadı şu anda. Çok iyi bir pozisyonda Efecik.
Evet. Dropsies'de recycle'ladı. Evet. İki Battle Butler. <laughs> Bir Totally Awesome.
<laughs> Tüm canavarları atak boostlandı.
Herkese bir atak geldi. Baba Wark geldi bir tane daha.
Power Mark.
Evet. dört bin beş yüz ataklı bir Battle Butler.
Bir kez daha Place kullanacağız. Sea Archiver geldi.
Sea Archiver. Ghost Bell.
Ghost Bell
Oo! Çok iyi.
ve iki sıfır Prank-KIDS kazandı.
Ben beğendim. Prank-KIDS bu oyunu kazandı.
Güzel maçtı. Çok çok güzel maçtı.
Güzel oyundu.
Ben çok keyif aldım.
Ghost Bell'in ya Efe'ye desteği yaparken birazcık gözlemlemiştim. Hani dedim Ghost Bell şey yapar mı, iş yapar mı falan. İnandı ve gerçekten de iş yaptı deste. Garip bir şekilde. Yani destede.
Evet.
Beğenilen bir kart şu anda. Buster Bilader metasında. Buster Bilader Kupası'nın final maçının bir tanesi yapıldı.
O, bu sefer
Ve iki sıfır şu an puanlar Efe'ye yönelik. Kazanan şu anda Yiğit Ceren'le yapıyor galiba.
Evet.
aynen kazanan Yiğit Ceren'le yapacak.
Evet. Efe'nin de kontrol destelerinin fanı olduğunu söyleyemeyiz. O yüzden içeriden birazcık çığlıklar gelebilir.
Evet. O zaman sonraki maçta görüşmek üzere.
O zaman bir sonraki maçta